ŞEMS SURESİ. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'ş-şemsi ve duhaha. Ve her gün nimetlerinden faydalandığınız güneşe ve onun ile lütfettiğimiz aydınlığa duha vaktini andolsun ki, güneşi ve duha vaktini yaratıp idare eden Allah'tır. Zaten ondan başka onları yaratıp idare edecek güce ve imkana sahip kimse yoktur.
وَالْقَمَرِ إِذَا تَلَاهَا.
Ve onu yani güneşi takip ettiğinde aya da andolsun ki, ayı yaratıp nimetlerinden sizi faydalandıran da Allah'tır. Zaten ondan başka ayı yaratıp idare edecek güce ve imkana sahip kimse de yoktur.
وَالنَّهَارِ إِذَا جَلَّاهَا.
Ve onu yani güneşi gösterdiğinde gündüze de andolsun ki, gündüzü meydana getirip nimetlerinden sizi faydalandıran da Allah'tır. Zaten ondan başka gündüzü yaratıp idare edecek güce ve imkanı sahip kimse yoktur.
وَاللَّيْلِ إِذَا يَغْشَاهَا.
Ve onu yani güneşi perdelediğinde geceye de andolsun ki, geceyi meydana getirip nimetlerinden sizi faydalandıran da Allah'tır. Zaten ondan başka geceyi yaratıp idare edecek güce ve imkana sahip kimse yoktur.
وَالسَّمَاءِ وَمَا بَنَاهَا.
Ve semaya ve ona bina edilen şeylere de andolsun ki, semayı yaratıp idare eden de Allah'tır. Zaten ondan başka semayı yaratıp idare edecek güce ve imkana sahip kimse yoktur.
وَالْأَرْضِ وَمَا طَحَاهَا.
Ve yeryüzüne ve ona döşenen şeylere de andolsun ki, yeryüzünü yaratıp döşeyen ve idare eden de Allah'tır. Zaten ondan başka yeryüzünü yaratıp idare edecek güce ve imkana sahip kimse yoktur.
وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا.
Ve nefse ve ona yerleştirilen şeylere de andolsun ki, nefsi yaratıp özelliklerini ona derc eden de Allah'tır. Zaten ondan başka nefsi yaratıp özelliklerini derc edecek güce ve imkana sahip kimse yoktur.
فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا.
Nefsi yaratıp özelliklerini şekillendiren Allah olduğundan dolayı günahlarını ve takva ölçülerini ona ilham etti. Bu sayede nefis, vicdan, doğru ve yanlışı anlayıp ayırt edebilmektedir.
قد أفلح من زكاها.
Onu yani nefsini günahlardan temizleyen kişi gerçekten kurtulur.
وقد خاب من دساها.
Onu yani nefsini günahlar ile karartan kimse ise gerçekten hüsrana uğrar.
كذبت ثمود بطغواها.
Onu yani nefsini azgınlaştırması sebebiyle Semud peygamberini yalanladı.
إذ انبعث أشقاها.
İmtihanlarının gereği olarak ona sıkıntı verecek olanı gönderdiğimiz zaman Semud kavmi nefislerini terbiye etmedikleri için peygamberine isyan etti.
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
Oysa Allah'ın elçisi onlara imtihan olarak gönderilen Allah'ın devesini ve onun su içme hakkını koruyun. Böylece tabi tutulduğunuz imtihanı başarın diye söylemişti.
فكذبوه فعقروها. فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
Fakat onu yani peygamberlerini yalanladılar ve ona yani deveye zarar verdiler. Bunun üzerine günahları sebebiyle Rableri onların üzerini azapla kapladı. Böylece orayı yerle bir etti.
ولا يخاف عقباها.
Zira onlar akıbetlerinden korkmuyorlardı. Bundan dolayı da çekinmeden peygamberlerine isyan etmelerinin cezasını çekmiş oldular. Zaten Allah da yaptığı işin akıbetinden korkmaz. Sadakallahül azim.